Sanat, müzik, yediden yetmişe, bebekten yetişkine hepimizin hayatını güzelleştiriyor. Hepimizin hayatına umut, renk, güzellik katıyor. Hayatımızdan eksik olmasın müzik, hayatımızdan eksik olmasın sanat, güzellikler diyelim. Ve geçtiğimiz hafta sonu hatırlayacaksınız Antalya Maratonu yapılmıştı ve orada bir sporcu kalbine yenik düşmüştü. Bir sporcu kalbine yenik düşüyorsa biz hadi kilolarımı vereyim, hadi sabah yürüyüş sporu yapayım deyince ne tür riskler alıyoruz, neler yapmalıyız, nasıl yapmalıyız? Bunu uzmanına sordu arkadaşlarımız. Damla Turgutlu Soybaş ve kameraman Yusuf Ağbaba sizin için hazırladı.
Sağlık için spor şart ancak ezbere yapılmamalı.
Egzersizin ciddi zarar verebildiği bazı hastalar var.
Onların başında da kalp hastalıkları geliyor.
Ritim bozuklukları gelişebiliyor.
Hiçbir şey olmaz.
Damar tıkanıklığı da bazı sporcularda görülebiliyor. Kolesterolleri yüksekse, tansiyonları varsa.
Astımı olanlar, kalp hastalığı olanlar da ona göre doktoru dinleyecekler.
Ters hareketler çok tehlikeli olabiliyor.
Aort damarının yırtılması da gene ani ölüm şeklinde ortaya çıkabiliyor.
Kullanılan bazı ilaçlar, protein tozları da kalbi yoruyor.
Kimyasallar bu tarz riskleri potansiyel olarak arttırabilir.
Amatör ya da profesyonelce yapılsın. Spora başlamadan önce doktora görünmek şart.
Mutlaka elektroların çekilmesi gerekiyor.
Spor yaparken kişi kendini zorlayacak hareketler yapmamalı. Önce vücut ısıtılmalı.
İlk önce hafiften bir koşular. Bileklerine doğru yavaştan esnemeleri gerekiyor.
Uzmanlara göre koşmak kalbi yoruyor. Tempolu yürüyüş en doğrusu.
Tabii ki yürümek koşmaya kıyasla daha düşük bir efor seviyesi. Yürüme esnasında hastanın kaybedilme ihtimali daha düşük.
Tempoyu tutturmak, kalbi zorlamamak kişinin elinde. Yani sporda herkes kendinin doktoru. Rahatsızlık hissettiği anda kişi ne yapmalı?
Durmaları gerekiyor. Şiddetli bir ağrı varsa o zaman bu bir kalp krizinin habercisi olabilir. Süratle acil servise, tercihen ambulansla gitmeleri gerekir.